Vizyon beş bin yetmiş bir YouTube kanalımızdan hepinize mutlu hafta sonları sevgili futbol severler. Kayseri Galatasaray Futbol Okullarında eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bu haftada birbirinden güzel maçlar birazdan sizlerle birlikte olacak. Futbolcularımız maç öncesi sahada yerlerini alıyorlar. Birazdan antrenmanlarına başlayacaklar ve futbola hazırlıklarını devam ettirecekler. Sizlere şimdi YouTube kanalımız Vizyon beş bin yetmiş bir'den bahsedeyim. Vizyon beş bin yetmiş bir YouTube kanalımız Tunahan'ın YouTube kanalı. YouTube kanalımız içerisinde birbirinden güzel filmler mevcut. Belgesel filmler, kısa metrajlı anlatı filmleri, tarihi, turistik, kültürel çok değerli filmler mevcut. Kanalımıza abone olarak izlemenizi ve hoşça vakitler geçirmenizi tavsiye ederiz. Hem böylelikle de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Sizlerin desteğiyle kanalımızda büyüyecek ve binlerce insan sayısına ulaşacaktır, abone sayısına ulaşacaktır. İzleyicilerimize de şimdiden hepsine iyi seyirler diliyoruz. Evet sevgili futbol severler, futbolcularımız şimdi e, maç öncesi ısınma hareketlerine geçiyorlar. Antrenörlerimiz de onlara şimdi e, birebir ilgileniyorlar. E, Tunahan da e, saha içerisinde antrenörü e, yapmış olduğu hareket konusunda birebir ilgileniyor ve birazdan e, maçları izleyeceğiz. E, hep birlikte güzel maçlar olacağına inanıyoruz. Takımlarımız e, kırmızı takım, yeşil takım ve beyaz takım olmak üzere üç takıma ayrılacaklar ve birbirleriyle dönüşümlü olarak mücadele edecekler. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler, e, ben de merak ediyorum. Ve şimdi e, futbolcularımız e, ısınma hareketlerine geçiyorlar. Antrenörlerimiz onlara bu konuda yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda kaleciler de eğitimlerini e, devam ettiriyor. Onların kaleci antrenörü ayrı olarak çalışıyorlar ve e, iyi kaleci olma yolunda e, kendilerini e, eğitiyorlar. Bu futbolcular arasında e, Galatasaray Futbol Kulübümüze oyuncuların gideceğine inanıyoruz. İçlerinde birbirinden yetenekli futbolcuların olduğunu söyleyebiliriz. Burada lisanslarını tamamlayıp alıp e, daha sonra e, Galatasaray Futbol Kulübümüzde e, oynamalarını e, dileriz. E, tabii başarılar diliyoruz bu yolda onlara. Gerçekten Galatasaray e, bu sene şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'de e, aynı e, ciddiyetle ve e, aynı oyunla takip ediyor. E, o da şampiyon olmak istiyor. E, bu hafta e, Trabzonspor e, Fenerbahçe maçında e, yaşanan tatsız olaylar tabii e, yeşil sahalarda hiçbir zaman görmek istemediğimiz e, olaylar. E, bu olayların tekrar yaşanmamasını diliyoruz. E, Türk futbolu gerçekten e, temiz e, bir futbol ama e, bunu gölgelemeye çalışanlara fırsat e, vermeyelim. Hakemlerimiz konusunda gerçekten hakemlerimiz de e, seyir taraftar ta- tarafından e, olsun, futbol yöneticileri tarafından olsun e, büyük e, baskı altında bulunuyorlar. İster istemez e, hata yapabiliyorlar ama e, ben e, Türk takımlarının Avrupa kupalarındaki maçlarını izlediğimiz zaman e, sizler de e, takdir edersiniz ki yabancı e, hakemler daha fazla hata yapıyorlar. Ben özellikle takip ediyorum. E, Türk takımları e, Avrupa kupalarında e, nasıl eleniyor diye, yani çoğunluğu hakem hataları yüzünden eleniyor. Ama çıkıp da sahalara atlamıyoruz. Çıkıp da hakeme saldırmıyoruz. Yani Avrupa kupalarında nasıl mücadele ediyorsak e, Türkiye Süper Ligi'nde ve Türkiye birinci Ligi'nde de o şekilde mücadele etmemiz ve e, bunun yeşil sahada kalmasını diliyoruz. Hepinize e, bu konuda e, duyarlılık e, gerekiyor. E, o yüzden e, saha içerisinde kalsın bütün oyun, yenilsek de yenilsek de saha içerisinde kalsın. Bu sonuçta bir futbol oyunu ve e, bu oyunda eğlenmenin keyfini çıkaralım. Hepinize şimdiden iyi seyirler sevgili futbol severler. Maçımız başlamak üzere. Takımlarımız şimdi oluşturuldu. Ee, şimdi kırmızı takım ve yeşil takım sahada yerlerini alıyorlar. Ve şimdi yeşil takımın vuruşuyla maç başlayacak. Talha şimdi topu aldı. Hemen pasını verdi arkadaşına. O da kaleciye doğru döndü. Orada e, kalecinin vuruşu defanstan döndü. Kırmızı takım baskı yapıyor. Şutunu atıyor. Top out'a çıkıyor.
Kırmızı takım baskılı başladı futbola. Taha ve arkadaşları da saha içerisinde şimdi yerlerini aldılar. Hemen kaleci vuruşuyla oyun tekrar başladı sağ kanatta ama kırmızı takım oyuncusu karşılıyor. Hemen orada e, topu aldı, orta yuvarladı, hemen pasını verdi e, ve orada Bulut araya giriyor. E, Bulut ve Tunahan bu sene ayrı, bu maçta ayrı takımda yer alıyorlar. Birbirlerine rakip oldular. Şimdi Tunahan topu aldı. Hemen arkadaşının pasını verdi. Tekrar Tunahan. Tunahan ikinci vuruşunu arkadaşına kazandırıyor. Sol kanata ceza sahasına doğru araya giriyor defans oyuncusu ve topu kornere gönderiyor. Şimdi kırmızı takım korner atışı kullanacak. Sol kanatta ortasını yapıyor. Hiç kimseye değmiyor top. Diğer tarafa geçiyor. Orada yeşil takımın defans oyuncusu çıkarıyor topu. Hemen antrenörüne kazandırıyor. Antrenör hemen pasını verdi. Ortaya yuvarlattı. Şimdi sol kanatta Taha arkadaşına verdi. Bulut ceza sahası ön çizgisi üzerinde topa vuramıyor. Orada ayak koyuyor defans oyuncusu ve topu alıyor. Şimdi ileri doğru gönderiyor. Orta yuvarlığa yakın bir yerde. Şimdi hatalı bir pas oluyor. Taha topu aldı. Taha araya giriyor. Hemen de oyuncular ve topu alıyorlar. Baskı yapıyor yeşil takımından oyuncular da hemen e, sol kanatta ama orada hemen karşılıyor. Şimdi Tunahan topu aldı. Tunahan vuruşunu yaptı. Araya giriyor. Yeşil takım defans oyuncusu Tunahan ısrarla topu baskı yaptı. E, iki kişi orada alıyor topu ama e, bir vuruş geliyor, top out'a çıkıyor. Şimdi kaleci vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Hemen antrenörüne veriyor kaleci. Antrenörü bir çalımını attı. İleri doğru vurdu. Orta yuvarlak içerisinde karşılıyor kırmızı takımdan oyuncular. Şimdi kırmızı takım atağa başladı. Sol, sol kanatta ceza sahasını hareketlendi. Tunahan orada mücadele ediyor. E, vuruşunu yaptı. Top kalecide kaldı. Kaleci hemen ileri doğru vurdu. Şimdi Bulut sağ kanatta ortasını yapabilecek mi? Ortasını yapıyor kaleci Esat. Kaleci Esat topu kornere gönderiyor. Bulut'un vuruşunda. Şimdi Bulut ortasını yapıyor. Kimse vuramıyor. Karşı tarafa geçiyor top. Şimdi atak devam edecek. Hemen karşılıyor kırmızı takım oyuncuları. Ama orada e, Tunahan'ı da geçiyor top sol kanatta. E, şimdi ileri doğru bir vuruş geldi Bulut'a doğru. Bulut şimdi topu köşe yuvarlakta kontrol etti. Ortasını yapıyor. Ceza sahası ön çizgisinde şutunu atıyor top. Out'a çıkıyor.
Orada güzel bir şut geldi ama top out'a çıkıyor. Şimdi hemen kaleci vuruşuyla başladı oyun. Sol kanatta kırmızı takımın atağı devam ediyor. E, topu aldı. E, hemen kırmızı takım ortasını yapıyor. Tunahan'a gelmiyor top. Araya giriyor yeşil takımdan oyuncular. Şimdi e, orta yuvarlak içerisinde bir mücadele. Taha topu aldı. Ayağından açıyor ve top kırmızı takımda. Şimdi kırmızı takım sağ kanattan ortasını yapabilecek mi? Tunahan orta, orada bekliyor. Orada ortasını yapıyor. Defanstan dönüyor. Atak devam edecek. Şimdi antrenör topu aldı. Hemen pasını verdi. Ceza sahası ön çizgisi içerisinde karşılıyor yeşil takımdan oyuncular ve şimdi orada kırmızı takım oyuncular alıyor. Şimdi Tunahan topu aldı. Hemen arkadaşını kazandırdı. O da vuruşunu yapıyor. Top kalecide kalıyor. Hemen kaleci ileri doğru vurdu. Bulut'a geldi top. Bulut ortasını yapıyor. Ama defansa çarpıyor. Top kornere gidiyor. Şimdi yeşil takım korner atışı kullanacak. Ortasını yapıyor Bulut. Kafayı vuruyor. Top out'a çıkıyor. Güzel bir kafa vuruşu geldi ama top out'a çıkıyor. Ee, az farklı out'a çıkıyor. Şimdi sol kanatta kırmızı takımın atağı devam ediyor. Orta içerisinde Tunahan top bekliyor. Gelebilecek mi? Şutunu atıyor ve Tunahan ve gol! Tunahan'a gelen top ve Tunahan'ın dokunuşu kırmızı takımı bir sıfır öne geçiriyor. Tunahan'ın attığı golle kırmızı takım bir sıfır öne geçiyor yeşil takım karşısında. Orada karambolle oluşmuştu. E, karambolda vurulan şut Tunahan'ın ayağına geliyor. Tunahan da bir dokunuşta kaleci Mehmet'i avlıyor ve e, top filelere gidiyor. Kırmızı takım bir sıfır öne geçiyor. Kırmızı takımın baskısı devam ediyor. Şimdi ortasını yapıyor e, ve top e, diğer taraftan out'a çıkıyor. Hemen kaleci vuruşuyla başladı. Hemen Bulut topu aldı. Sol kanata atak yönünü alıyor. Şimdi sol kanatta yatarak bir müdahale yapıyor kırmızı takım oyuncuları. Hemen e, yeşil takım oyuncuları iki çalım attı orada. Hemen e, ileri doğru vurabilecek mi? Sol kanatta kırmızı takım atağı devam ediyor. Şimdi antrenör topu aldı. O da ortasını yapıyor. Tunahan'ı da geçiyor top. Doğrudan out'a çıkıyor. Tunahan bu tür fırsatları e, hiç kaçırmıyor sevgili futbol severler. Golcülüğüne devam ediyor. E, yine e, golünü buluyor. E, şimdi e, orta yuvarlak içerisinde kırmızı takım e, bir atak eğiliminde hemen çalımını atıyor. E, karşılıyor yeşil takımdan oyuncular ama e, Kırmızı takımın atağı devam ediyor. Sol kanatta şimdi şutunu atabilecek mi? Araya giriyor yeşil takımın oyuncuları. Tunahan'ı da geçiyor top. Tunahan yakalayabilecek mi? Yakalıyor topu. Arkadaşlarına bakıyor. Hemen arkadaşına kazandırıyor. Ortasını yapıyor kaleci. Orada tekrar Tunahan şimdi topu aldı. Araya giriyor kaleci ve topu alıyor. Şimdi kaleci vuruşuyla hayır diyor antrenörümüz, korner diyor. Şimdi kırmızı takım korner atışı kullanacak. Ortasını yapıyor. Tunahan bir gole denemesi yapıyor. Vuramıyor. Yerlerden bir şut, top out'a çıkıyor. Orada Tunahan'ın boyu biraz yetişmedi. Top yukarıdan gitti. Bir voley denemesi yapmıştı. Vursa işten bile değildi gol atması. Şimdi yeşil takımın hata devam ediyor. Sağ kanatta e, ama araya giriyor kırmızı takım defans oyuncuları ve şimdi orta yuvarlığa kadar gelen bir top. Hemen sol kanata atılan bir top. E, sağ, şimdi e, diğer taraftan kırmızı takımın hata devam ediyor. Kırmızı takımda E, top e, kornere çıkıyor. Şimdi korner atışını hemen kullanıyorlar. E, araya giriyor yeşil takım oyuncuları. İleri doğru bir vuruş. Şimdi Bulut topu aldı. Hemen arkadaşına kazandırdı ama oraya araya giriyor kırmızı takımdan oyuncular ve topu şimdi sol kanattan kırmızı takımın atağı devam edecek. Ortasını yapıyor. Ceza sahası içerisinde şutunu atıyor ve gol! iki sıfır oluyor durum. Kırmızı takım ikinci golü de buluyor ve durum iki sıfır oluyor. Kırmızı takım iki, yeşil takım sıfır oluyor. E, Tunahan'ın ve arkadaşının golleriyle kırmızı takım iki sıfır öne geçiyor. Uzaklardan bir vuruş, kaleci Mehmet topu alıyor. Şimdi kaleci vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Hemen e, ama hayır diyor antrenörümüz. Ee, kırmızı takım ve yeşil takım arasındaki karşılaşma sona eriyor ve şimdi beyaz takımla kırmızı takımın mücadelesini izleyeceğiz. Az önceki mücadelede e, kırmızı takımın iki sıfır üstünlüğü ile tamamlandı. E, şimdi beyaz takım ve kırmızı takım kozlarını paylaşacaklar. Bakalım e, nasıl bir mücadele izleyeceğiz. Şimdi kırmızı takımın vuruşuyla başladı. Tunahan topu aldı. Bir topu pası arkadaşına verdi. Hemen sol kanata kırmızı takımın atağı başladı ama orada karşılıyor e, beyaz takımdan iki oyuncu. Hemen ileri doğru bir vuruş oluyor. Hemen araya giriyor kırmızı takımda ama beyaz takımın atağı devam edecekti. Defans oyuncusu araya giriyor. İleri doğru bir şut atıyor. Şimdi kırmızı takımın atağı devam ediyor sol kanatta.
Top kornere çıkıyor. Şimdi kırmızı takım korner atışı kullanacak. Ceza sahası içerisi kalabalık, ortasını yapıyor. Orada defans oyuncusu araya giriyor. Şimdi yeşil e, kırmızı takım hemen karşılıyor. Şimdi beyaz takım kaleciyle karşı karşıya şutunu atabilecek mi? Orada son dakika, son anda dokunuyor kırmızı takım defans oyuncusu ve topu uzaklaştırıyor tehlikeli bölgeden. Şimdi sol kanada kırmızı takımın atağı ceza sahasına doğru hareketlenmişti ama top kornere çıkıyor. Şimdi kırmızı takım bir korner atışı daha kullanıyor. Ortasını yapıyor. Ceza sahası içerisinde uzaklaştırıyor beyaz takımdan oyuncular. Ve şimdi sağ kanattan beyaz takımın atağı başlıyor. Hemen orta yuvarlığa yakın bir bölümde sol kanata pasını veriyor. Şimdi atak yönü sol kanada geçiyor. Hemen karşılıyor onu defans oyuncusu, sol kanatta ortasını yapabilecek mi? Topu ayak koyuyor ve kornere gönderiyor. Şimdi yeşil takım sol kanat, şimdi beyaz takım sol kanattan bir korner atışı kullanacak. Ceza sahası içerisi kalabalık. Tunahan da arkadaşlarına yardım etmek amacıyla ceza sahasına kadar geliyor. Şimdi ortasını yapıyor. E, defans karşılıyor. Şimdi sağ kanatta kırmızı takımın bir atağı başladı. Ceza sahasına doğru hareketlendi. Kaleci çıkıyor. Mehmet topu ileriye doğru vurdu. Şimdi kırmızı takım atağı devam edecek. Orta yuvarlak içerisinde e, Tunahan'a gelmiyor top. Orada beyaz takım oyuncuları e, topu uzaklaştırıyor. Sağ kanattan bir hareketlendi. Hemen orada e, top karşılıyor orada kırmızı takım oyuncuları ve top out'a çıkıyor. Kaleci e, Esat şimdi kaleci vuruşunu e, başlattı. Hemen sağ kanata pasını veriyor. Sağ kanatta ileri doğru vurdu. E, o da atak yönünü sol kanata çeviriyor. Sol kanatta şimdi gidiyor. Orta yuvarlığa yakın yerde antrenör sol kanata pasını verdi. Sol kanatta beyaz takımın atağı devam ediyor. Bakalım gol olacak mı? Hayır. Araya giriyor defans oyuncuları. Tunahan'ı da geçiyor orta yuvarlak içerisinde. Şimdi beyaz takımın atağı devam ediyor. Antrenör şimdi topu aldı. İleri doğru vurdu. Orada dokunamadı beyaz takımdan hiç kimse. Şimdi atak devam edecek. Söz sağ kanatta ortasını yapıyor. Top e, kornere çıkıyor. Bakalım, e, evet, e, şimdi sağ kanattan beyaz takım korner atışı kullanacak. Ceza sahası içerisi kalabalık, ortasını yapıyor. Hiç kimseye dokunmuyor. Diğer tarafta hemen kırmızı takım oyuncusu alıyor e, köşede ve İki kişi bastırıyor orada. İleri doğru bir vuruş yaptı. E, atakını sol kanata e, arkadaşına verdi. O da geri pasını yapıyor Esat. Esat ileri doğru bir vuruş yaptı. E, ceza sahasına doğru hareketleniyor. Orada hemen e, Tunahan da vardı ama araya giriyor beyaz takım oyuncuları. Topu uzaklaştırıyor tehlikeli bölgeden. Şimdi sol kanatta Tunahan'a gelebilecek mi top? E, orada Tunahan bomboş bekliyor. Ee, orada sol kanattaki oyuncumuz pasını verse Tunahan kaleciyle karşı karşıya kalacak ama bir türlü köşeden top çıkmıyor. Şimdi orta yuvarlakta beyaz takımın atağı başladı. Sol kanata doğru verebilecek mi? Orada top gerisinde kalıyor. Şimdi antrenör topu aldı. Bir çalımını attı. Tunahan da karşılamıştı onu. Şimdi atakını sağ kanata geçiyor. Sağ kanattan sol kanata. Şimdi sol kanattan e, bir atak başlıyor. E, bir çalımını atıyor. Ceza sahası kalabalık. E, geçebilecek mi? Baskı yapıyor orada kırmızı takım oyuncuları. E, şutunu atıyor gerilerden, top out'a çıkıyor. Kaleci Esat kaleci vuruşuyla oyunu tekrar başlatacak. E, şimdi hemen arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Öndeki arkadaşına veriyor. Orada hata yapıyor. Tekrar Esat. Esat doğrudan ileri doğru sağ kanata doğru vurdu. Sağ kanattan şimdi top aldı Tunahan. Ceza sahasında Tunahan vuruyor ve top out'a çıkıyor. Orada arkadaşı da dokunamadı. Orta şut karışımı bir şut yaptı, vurdu Tunahan. Orada arkadaşı da kurtarıp e, topu alıp e, kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi ama topun e, hızı biraz fazla olduğu için tutamadı ve top out'a kadar çıkmıştı. Şimdi e, beyaz takımının atağı sağ kanatta devam ediyor. E, top kırmızı takım defans oyuncunun kontrolünde. İki kişi bas, bastırıyor orada. Şimdi topu aldı. Ceza sahası içerisinde vuruşunu yapıyor. Kaleci Esat'ta kalıyor. Esat için kolay bir top. E, şimdi Tunahan topu aldı. E, top out'a çıkıyor. Kontrol edemiyor orada Tunahan. Ve şimdi beyaz takımın kalecisi Mehmet'in vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Durum sıfır sıfır devam ediyor. Ee, beyaz takım ve kırmızı takım arasındaki mücadele. Ee, şimdi sol kanatta kırmızı takımın atağı tekrar başladı. Ee, e, hemen baskı yapıyor orada beyaz takımdan oyuncular. Ceza sahası ön çizgisi içerisinde şutunu atabilecek mi? Vuruyor ve gol! Kırmızı takım bir sıfır öne geçiyor beyaz takım karşısında ve baskılı futbolu e, futbol golle süslüyor kırmızı takım oyuncuları. Hemen ön e, Kale önünde baskı yapıyor. Şimdi top kaleci Mehmet'te. Mehmet e, sol kanata doğru bir vuruşunu yaptı. Sol kanata şimdi beyaz takımın atağı e, başladı. Ceza sahasına doğru hareketlendi. İki kişi baskıda, kaleciyle karşı karşıya ve gol! Hemen karşılık veriyor beyaz takım ve durum bir bire geliyor. Kırmızı takım bir, beyaz takım bir oluyor. Birbirinden güzel maçları sizlerle izlemeye devam ediyoruz sevgili futbol severler. Takımlarımız e, baskılı futbol sergiliyorlar ve golleri de buluyorlar. Böylelikle maç e, sona eriyor. Son dakikada e, beyaz takımın bulduğu golle maç bir bir sona eriyor. Bir önceki maçta e, beyaz, kırmızı takım e, yeşil takımı iki sıfır mağlup etmişti. E, şimdi ise kırmızı takım ve beyaz takım bir bir berabere kalıyorlar. E, şimdi maç sonrası e, futbolcularımız e, penaltı atışlarına geçiyorlar. E, onların e, futbol eğitimi öğretimi konusunda e, her alanda antrenörlerimiz gayret ediyorlar ve onları geleceğin futbolcusu yapma yolunda e, mücadele ediyorlar. Şimdi futbolcularımız e, birer adet penaltı kullanıyorlar. Kaleciler de her penaltıda değişiyor. Onlar da kaleciliklerini geliştiriyorlar. E, Bulut da penaltısını kullandı ve e, sahadan ayrılıyor. E, bu haftanın yavaş yavaş e, sonuna geliyoruz. E, futbol eğitimlerimiz e, devam edecek. E, bizler de sizlere e, bu maçları e, yayınlamaya devam edeceğiz. E, sizler de çocuklarınızın Galatasaray Futbol Okulu'nda futbol eğitimlerini almak isterseniz yılın dört mevsimi e, futbol eğitimleri devam ediyor. Yaş gruplarına göre e, gruplara ayırıyorlar ve e, onları eğitiyorlar. E, belirli saatler, her yaş grubuna birer saat olmak üzere e, futbol eğitimleri devam ediyor. Haftada iki gün, e, cumartesi, pazar ve hafta içi eğitimler devam ediyor. E, sizlerin çocuklarınızın da e, futbol e, kalitesi, e, eğitimi nasıl olacağını e, antrenörlerimiz belirliyor. Ona göre bir gruba yazılıyor ve o grupta e, eğitimlerine e, devam ediyorlar. E, bu e, eğitimler sonucunda e, yaz okulları e, devam ediyor. E, kamplar devam ediyor. Tabii isteyen aileler e, çocuklarını kamplara da gönderebiliyor. E, orada e, çocuklarının gelişimine katkı sağlıyorlar. Şimdi Taha da topun başında. Taha penaltısını kullanacak. E, Tunahan da sırasını bekliyor. E, bakalım Taha nasıl bir e, futbol e, penaltı atacak. Taha vuruyor, top direkten dönüyor. E, kötü bir penaltı atıyor Taha. E, antrenör de onu kutluyor ve sahadan ayrılıyor. E, Tunahan da sırasını bekliyor. E, birazdan Tunahan da e, penaltı atışını kullanacak ve e, bu haftanın e, sonuna geleceğiz. E, bizler sizlere her hafta e, bu futbol eğitimlerini, e, maçlarını çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda e, futbolcularımızın da gelişimini takip ediyoruz. E, şimdi e, Tunahan topun e, başına geçiyor. Bakalım nasıl bir penaltı kullanacak. Antrenörümüz topu dikiyor. Tunahan geliyor. Vuruyor ve gol oluyor. Müthiş bir penaltı kullanıyor Tunahan da ve e, penaltısını da gole çeviriyor. E, yardımcı antrenörümüz de hemen yoklamasını alıyor. Orada biraz e, Tunahan'ın e, bileğinde hafif bir burkulma oluştu. Kontrol ediyor bir tehlike var mı yok mu diye. E, aynı zamanda futbolcularımızın sağlıklarıyla da ilgileniyor antrenörlerimiz. E, onlara destek veriyorlar her konuda. E, bu haftalıkta bu kadar sevgili futbol severler. YouTube kanalımız Vizyon beş bin yetmiş bire abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.